Şu anda bu. Valla bunda yulaf var. Aslında müsli. İçinde ekstradan muz var. Biraz da su kattık. Süt şişirdiği için genelde su tercih etmiyor misafirlerimiz. O yüzden biz de suyla tamamlıyoruz. Şöyle.
Çok güzel ama ben yemeyeceğim.
Sen acıktığında yaparız.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.
Yakışıklısı. Fönümü çekiyor. Arkadaşlar bu fön var ya, bir hafta bakın. Saçlarımı yıkamasam bir hafta dayanıyor.
Jilet yapıyoruz. Dikkat edin kesmesin.
<laughs> Ay sen var ya bak bu işi yapıyorsun. Veysel Bey. Bu nasıl bir fön? Bu nasıl bir fön? Prenses.
Ama sen çok güzelsin.
Yeni annem. Ay teşekkür ederim. O senin güzelliğin. Ay. Arkadaşlar. Ben de evime yapacağım da unutuyorum sürekli. Evet, tırnak yaptırmaya geldim.
O şeffafsa bu var demek istedim.
Ay bunun rengi. Bakalım rengine. Heh, aç bakalım.
Aç tırnakların var.
Hani güzel görünüyor.
<laughs>
Ay böyle denk geliyor.
Aa. Yok be, şey kalkmış. Şu.
Aa, rengi çok güzelmiş. Gerçekten.
Ne kadar güzel.
Uzun olmuş. Benimki çok güzel, uzun olması önemli.
Gerçek ama yani bir de.
Benim bak şeyime. Ayıcığıma.
Ya tam senin evine göre onu alıp şey.
Ya aralıklı aralıksız seviyoruz seni. Ya siz var ya çok tatlısınız.
Maldıra taş mı? Taş ve güzelleş. Tırnak yaptırmaya geldim böyle.
Ay çok güzel oldu ama tırnaklarımız.
Ben kısa kadınıyım.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne? Ay çok teşekkür ederim.
Ya.
Tırnaklarımız ama çok güzel oldu bu arada.
Kızlar normalde ben de bu şekil yaptıracaktım da ama olmadı yani.
Az önce hiçbir şey yoktu. Çöpleri attım şimdi. Havaya bakar mısınız? İnanamıyorum. Ya asla durmuyor arkadaşlar. Biz hangisini alsak acaba? Güzelmiş. Bir tane şunu alalım bence. Bunu yeni mi aldın? Evet.
Ay tamam.
Herkes karışık. Ben hakikaten mesela bu konuda sıfırım yani.
Benim kız kardeşim orada otostop çekmek için.
Böyle yapalım.
Para çekmek Başvurusunu Hatay'dan yapmış ama bu nüfus 6 ay 6 ay tuttuklarını söylemiyorlar.
Sen önceden çıkartmış olabilir.
Ne var Zeytinköy'de? Zeytin mi alınıyor? Ne alınıyor bilmiyorum ki.
Güzel oldu bence.
Ha, yani diyorum Alanya'da olmayıp Zeytinköy'de olan ne?
Yasaklı madde almaya gidiyordur başka ne olacak?
Siz dediniz ben gittim. Ben size dedim ki Zeytinköy'de
Ben Zeytinköy'e gitmedim
<laughs> Çok tatlı ya.
Tamam işte değil ben de yani ne bileyim
Yerim ya.
İhtiyaçlarını karşılamak ne demek?
Ya <laughs> ama dur ben de video çekecektim onu.
4 43 26. Telefonda açmış, görüşmüşsünüz. Yani Seda kayıp.
Ve bitti arkadaşlar. Bence güzel oldu. Arkadaşlar herkese selam. Sudiş bana geldi. Hatırladınız mı Sudiş'i? Merhaba. Biz şimdi bebeğe kahve içmeye gideceğiz. Canımız çok sıkıldı. Saat şu an 6 diyorum. Saat şu an 10. Dilara.
Bak gel Gigi. Kylie Jenner, Jenner, Jenner. Gigi. Merhaba. Gigi, Jenner, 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 Jenner.
Ben kim oluyorum?
Dilan bana bak ya, tek gözü kalmış canavar gibi.
Sen ne oldu?
Gözlerim mikrop kaptı, ağlama. Ay pardon.
Çöp atacağım.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Saat şu an 23.15 ve Dilan şu an çöp döküyor. Öyle bir İstanbul akşamı, hafif yağmur, nem falan filan derken box maşası yaptım. Çok güzel oldu bence, çok yakışıyor.
Bu kendisi benim ikizim olur.
Evet.
Biraz beyin...
Jenner, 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 Jenner. Hele, hele, Jenner, Kylie, Kylie Jenner. Kylie nerede Kylie?
Dünyaları sen yaratmışsın gibi yürü bakalım. Özgüven problemi yaşayan bir kız gibi yürü. Özgüven problemi. <laughs> Böyle şey yap. Hırçın bir kız gibi yürü.
Anne. Oy.
Alaka seviyesi gerçekten.
Ay sen de orada mısın? Benim sana alerjim var. Gel biraz suyu gel.
<laughs> Ama hemen kafa atıyor, fark ettin mi?
Şey saldırmazsın değil mi? Alerjim var da.
Kıskandı. Bak bak bak.
Ay kıyamam. Ama bir şey yapma ona.
Bak.
Aa!
Ay. Ay durun. Hayır. Hayır.
Sen bean battle'lardan yedin mi bunlardan?
Hı?
Bunlardan yedin mi?
Evet. Reza biz oyunun sen Didem'le bizim videomuza oturunca sana izleteceğim.
Korkunç. Korkunç.
Şok olursun kanka.
Kusuyordum ben bunu yediğimde. Yani çok ilgi çekici bir şey göremedim. Çok farklı bir şey bulamadım.
Şunlar favorim. Bunları çok severim. Almanya'da ben bundan yapıyordum.
Çok güzel.
Aa, bu sana geçen verdiğim çikolatalar.
Evet. Bunlar da sende vardı. Sende yok.
Bunlar çikolata olan. Alkollü çikolata olan.
Jelibonlar falan da var. Hiç de jelibon yemem biliyor musun? Aa, bunu çok merak ediyorum.
Buna da ben bayılıyorum.
Ha, bu kahve.
Ben buna bayılıyorum.
Chocolate. Ay, hiç yemedim onu.
Kıtır kıtır çikolata.
Gerçekten mi?
Bu da çok güzel. Ama bu çok bayıyor bu.
Şimdi bir taze sıkılmışlar var. Havuç suyu, enerjik, portakal suyu no. Limonata var. Bir de kahvelerimiz var. Kahve içersek filtre kahve alayım ben ya. Sen?
Ben Türk kahvesi içmeyi düşünüyorum.
Şuna bakın, bunları hepsini çıkardım arkadaşlar. Ve biz şimdi film keyfi yapacağız. Çekirdek çıtlamaya karar verdik. Yani. Tamam.
Returning to the show. No. Sorry, it's tape one.
Tape
I'm scared of the tape one.
Fate has brought us to a place in your soul that no one could know.
Arkadaşlar ben dolgu yaptırmaya karar verdim. Şöyle yılda bir dolgu yaptırıyorum. Bugün bir anda karar verdim ve dolgularımı yenileyeceğiz. Elmacık dolgusu yaptırıyordum zaten düzenli. Şu an zayıfladığım için yüzümde kalmadı arkadaşlar. Şöyle jawline istiyorum. Çene dolgusu ve elmacık kemiklerimi dolduracağız. Ya farkı ben de çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada nereye gidiyorum? 2 yıldır tek gittiğim yere arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakırköy Vis Klinik arkadaşlar. Ve çok güzel dudak dolguları falan yapıyorlar. Şöyle size bir şey göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak gerçekten çok merak ediyorum. Dudak dolgusu no. Zaten yüzümü dolduracağım için dudaklarım şu an değil. Hala dolgusu duruyor çünkü. Sude bendeydi. Sude gitti. Dedim aşkım o zaman ben de bir Bakırköy'e gideyim. Trafik yokken hemen bir Bakırköy'e kaçmak istiyorum. O zaman sizi hemen kaçırdım. Evet. Bir tık heyecan var ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bu arada kombinim şöyle oldu. Altıma da ak giydim. Bence çok tatlı bir kombin oldu ha?
Ama böyle çok uzun istemiyorum.
Yok, hattı istiyorsan canlı hayatına kesinlikle girmeyelim. Arkadaşımın dediği gibi ileride yüz büyümesine yol açar. Erkeksi bir yapıya sahip olursun.
Tamam.
Çenenin burasında bir çöküklük var zaten. Hem orayı giderelim hem de şuralardan şu şekilde öne çıkmış olur çene.
Evet. Ama çok da uzun olmasın.
Çok minimal olacak. Tamam.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi Hollywood yanağı mı istiyorsunuz yoksa buranızın mı olmasını istiyorsunuz?
Hayır, burayı istemiyorum. Şurası elmacık yanağı, şurası olsun.
Okey. Çeneniz yukarı.
Tamam, tam karşısında annemin takıları yazan bir bijuteri var, gördün mü?
Telefonuma bak.
Bak, farka bakın kızlar.
Kızlar.
Ay gerçekten çok güzel oldu bu arada.
Çok güzel oldu. Çok yakıştı.
İşte cuk diye oturdu bak.
Tam kemiğin üstüne yapıldı çünkü.
Hı hı.
Şuraya çok hafif bir pamuk koyayım.
Ya sen ne yaptın böyle? Yüzüm değişti ama bakar mısınız?
Çok güzel oldu ama.
İyice aşağı inelim.
Yüzüne çok yakıştı.
İşte bu bak. Bence çok güzel oldu.
Dana masaj yapacağız.
Nasıl olmuş? Bence 10 numara. Beğendiniz mi ya? Konuşamıyorum çenemden dolayı. Saat şu an 6:13 ve trafik saati. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Benim Bakırköy'den Ortaköy'e gitmem büyük ihtimal 2 saati alır. Ben de çok acıktım. Biliyorsunuz akşam yemeği saati. Bookshop'a geldim şimdi. Bir yemek yiyeceğiz. Normalde çok dakik bir insanımdır. Böyle herhangi bir şeyim olsun saatinde o yere gitmeyi ya da bir bilet aldığımda çok dikkat ederim. Ama arkadaşlar benim Ankara uçağım 12'deymiş yarın. Bugün ayın 11'i. 12'sindeymiş. Nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Büyük ihtimal ben böyle uykulu aldım uçak biletimi. Bir sorun yaşamış olabilirim. Ama şimdi biletimi değiştiriyorum. Bugüne alıyorum. Normalde 11'deydi. Ama 12'ye aldım. Yani yaklaşık böyle 1,5 saatim falan var. Yine güzel. Bu arada kahvaltımı falan evde hazırladım. Vaktim yok diye yapmayacaktım. Çok çok iyi oldu. Beraber kahvaltı da yapmış oluruz. Öyle. Yetişmeye çalışıyorum bilet satış noktasına. Şimdi oturabildim arkadaşlar. Yarım saattir bilet işlerini halletmeye çalışıyorum. Şöyle evde ben kahvaltı hazırlamıştım kendime. Dışarıda yapmayı sevmiyorum. Bakın morardı. Normal zaten morarması bu arada da. Bir tane smoothie'miz var. Neyli biliyor musunuz? Ananas, salatalık, ıspanak, elma, nane, limon. Su alacaktım ama sonra alayım bence. Şu an kalkamam. Deli gibi acıktım. Ve beraber kahvaltı yapacağız. Roka, yumurta, lor peyniri, birazcık da domates eklemek istedim.
Synthetic plastic pellets. He pours these pellets into a metal tray.
Şaka gibi kaynak saçı izliyoruz arkadaşlar.
He puts the tray into this toaster oven to melt the plastic. <laughs> I know what you're thinking, but no, it's not a microwave.
Biraz hızlandıralım.
It's a toaster oven. Remember, never put metal in your microwave. With a brush that is hard, stiff, he dips it into the melted plastic and starts stretching it out like It's just like making hand-pulled noodles, stretching out the material into fine, delicate strands.
Şaka mı?
He does this again and again, layer by layer, making the hair extensions thicker and fuller. So satisfying to watch.
Hayır ama bu ben ya çok...
Bu sentetik işte.
Ha, sentetik saç bu.
Ama bununla karıştırıyorlar ya zaten.
And there you have it, a new and shiny set of synthetic hair.
Gerçekle sentetiği.
Wow.
Baksana.
Arkadaşlar ben geldim. Bu arada ben size Ankara'ya neden geldim bahsetmiş miydim? Bir tık unuttum gibi vize işlemlerim vardı. Onun için geldim. Burada kız arkadaşım oturuyor. Sizi Buse ile tanıştırmak istiyorum. Hello.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim, sen? İlk vlogum benim.
<laughs> Bu arada hava çok soğuk arkadaşlar. Aşırı aşırı soğuk. İnanamıyorum. Okey İstanbul'da soğuk ama burada çok böyle kuru bir soğuk mu?
Evet, kuru soğuk tam olarak.
Kuru bir soğuk var. Ya benim ne işim var ya?
Dışarıyı da göster manzara.
Ay.
Bir arkadaşım var. Yemeğe çıkaracak bizi.
Aa, ne güzel.
Evet.
Çok iyi. O zaman hemen hazırlanıyorum. Hemen hazırlanıyorum.
Seni hemen gece pavyonlara
<laughs> Pavyona gidiyormuşuz.
bir Ankara'ya gelmişken.
Yavaş yavaş morluklar gidiyor ama dün o kadar fazla morardı ki çene ucum. Normal doğal olarak. Arkadaşlar bugün yeni bir gün bu arada. Bugün yapılacakları bu vlogda göstermeyeceğim. Bir sonraki vlogda olacak her şey. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan mutlaka takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki vlogda görüşmek üzere. Öptüm. Bye.